Geçtiğimiz salı günü Cebelitarık bayraklı FUGRO GAUSS gemisinin jeofizik araştırmaları için NAVWARN duyurusu yayımlandı. Duyurunun Türkiye'nin Doğu Akdeniz'deki kıta sahanlığını ihlal ettiği tespit edildi. Bunun üzerine Dışişleri Bakanlığı tarafından Güney Kıbrıs Rum Yönetimi'ne gerekli uyarılar yapıldı. Milli Savunma Bakanlığı ise NAVWARN duyurusuna karşı Navtex yayımladı. Gerekli tedbirlerin alınması için Deniz Kuvvetleri Komutanlığı bölgede hava ve deniz unsurları görevlendirdi. Unsurlar arasında bir karakol gemisi bir de fırkateynin yer aldığı öğrenildi. Bahse konu geminin faaliyetleri yakın takibe alındı. Söz konusu takibin hala devam ettiği öğrenilirken Cebelitarık bayraklı geminin Türk kıta sahanlığına yaklaşmadığı belirtildi. Milli Savunma Bakanlığı kaynakları geminin Türkiye'nin kıta sahanlığını ihlal etmeye kalkması durumunda gereğinin sahada yapılacağını vurguladı. Türkiye'nin Doğu Akdeniz'de on sekiz Mart iki bin yirmi tarihinde Birleşmiş Milletler'e bildirdiği kıta sahanlığı haklarına yönelik kararlılığın masada ve sahada gösterilmeye devam ettiğini belirten kaynaklar, uluslararası hukuk uyarınca Türkiye'nin kıta sahanlığında icra edilecek kablo boru döşeme yahut bilimsel araştırma yürütmek için faaliyetlerin Türkiye ile önceden koordine edilmesi gerektiğinin altını çizdi.